Şimdi integralde alan kısmına geldiğimizde bakın, alan anlatırken siz aslında şimdiye kadar yaptığınız bütün belirli integrallerle o eğrinin altında kalan alanı hesaplamış oluyorsunuz. Yani şu, sen eğer şurası A noktası olsa, burası B noktası olsa, şuradaki y eşittir fx fonksiyonunun buradaki x ekseniyle arasındaki kalan alanı sorguluyorsa ki buna A diyeyim ben, bu alanı sorguluyorsa o zaman diyeceğim ki alan eşittir A'dan B'ye fx dx'tir. Hayırlı uğurlu olsun. Aslında hani ben türevde ne diyordum? Türevde diyordum ki bir fonksiyonun bir noktadaki türevi o noktada çizilen teğetin eğimini veriyordu. O zaman biz A'dan B'ye bir fonksiyon integralini aldığımızda aslında o integralle x ekseni arasında kalan bölgenin alanını hesaplıyormuşuz. Bu şekilde anlayacağız. Bunu bu şekilde anlayacağız. Peki o zaman sizin integraliniz şöyle olursa ne olacak? Bir bakın bakalım. Şöyle olursa eğrimiz, hemen çiziyorum. Şu şekilde eğri aldığımızı düşünelim. Bu durumda burasına A diyorum. Burasına B diyorum. Yine bu sefer karşımdaki şunu sorgulasın. Buradaki alanı hesaplayacaksam buradaki alan bu sefer yine aynı mantık olacak. A'dan B'ye fx dx olacak ama fonksiyon negatif değerli olduğu için integrali negatif değerli olacak. Alan negatif olamayacağı için başına eksi koyacağım. Alan bu demek. Peki bu alanları bu şekilde çözerken acaba alan nereden gelmiş? Alanı nasıl elde etmişiz? O yüzden de hemen burada mantığını anlatmaya çalışayım. Diyoruz ki arkadaşlar, hemen burada bir başlık atayım. Riemann toplamı diyeceğim. Riemann toplamı diyeceğim. Şimdi elimizde bir fonksiyon olsun. Şöyle bildiğimiz bir fonksiyon olsun. Y eşittir x kare olsun. Tamam mı? Y eşittir x kare şeklinde bir fonksiyon olsun. Şimdi ben sıfırla Diyelim ki 2 arasında integral hesaplayacağım. Pardon, buradaki alanları hesaplayacağım. Alt toplamlar ve üst toplamlar diye iki kavram var. Önce üst toplamdan bahsedeyim. Üst toplam. Şimdi üst toplamı yaparken şu şekilde düşünüyorum. Önce iki parçalı yapalım. İki parçaya ayrılarak. Tamam mı? İki parça ayırarak. Bu parçalanmayı size soruda verebilir ya da hazır olarak parçalanmış olarak gösterebilir. Şu anda iki parçayı ayırdım. İki eşit parça olmasını düşünüyorum. Bir diyorum burası. Eşit olmak zorunda değil ama yine de biz eşit alıyoruz ki daha makul olsun. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyorum. Bu eğriyi alacak şekilde şu şekilde parçalanmış toplamları elde edeceğim. Onlar da şunlar olacak bakın. Şu sarıyla çizdiğim dikdörtgenler olacak. Bunlara biz üst toplam diyeceğiz. Peki fonksiyon 1'de y eşittir x kare fonksiyona göre 1'de ne alıyor? 1 alıyor. 2'de ne alıyor? 4 alıyor. O zaman burası 4. O zaman bu dikdörtgenlerin alanı ne? Dikdörtgenlerin alanı. Alanları toplamı diyeyim hatta. Şurası 1 yapıyor. Artı burası da şu uzunluk 1. Yükseklik 4. 1 çarpı 4 4 yapıyor. Buradaki sarı dikdörtgenlerin alanının toplamı 5 yapmış oldu. Peki ben bunu iki parça değil de 4 parça ayırsaydım. O zaman şöyle bir şey olacak. Hemen yapalım bakalım. Şimdi 4 parça ayırsaydım. Şöyle, şöyle. Şurası 2. O zaman 4 parça böldüğüne göre yarım yarım olacak. 1 bölü 2, 1, 3 bölü 2. O zaman yine aynı mantıkla bakın şuradaki aldığı değere bakıyorum. Şuradaki aldığı değere bakıyorum. Şuradaki aldığı değere bakıyorum. Şuradaki aldığı değerlere bakıyorum. Şuradaki dikdörtgenleri oluşturuyorum. Bu kestiği noktadan itibaren dikdörtgenleri oluşturuyorum bakın. Tamam mı? Tamam. O zaman şimdiki benim üst toplamlar nereler? Şuradaki sarıyla çizdiğim dikdörtgenler olmuş olacak. Bak.
Sarıyla çizdiğim dikdörtgenler olmuş olacak. Peki hesaplayalım. Tabanları 1 bölü 2. O çok bariz belli. Hepsinde 1 bölü 2 var çünkü. Bak yarım yarım ayırdık. Yükseklikleri kontrol edeceğim. Bu fonksiyona bağlı. Y eşittir x kare fonksiyonu olduğuna göre x yerine 1 bölü 2 koyduğumda 1 bölü 4 olacak. X yerine 1 koyduğumda 1 olacak. X yerine 3 bölü 2 koyduğumda 9 bölü 4 olacak. X yerine 2 koyduğumda 4 olacak. O zaman alanlar. Dikdörtgenlerin alanı. Hemen şu aşağı yazayım biraz daha. Dikdörtgenlerin alanları toplamı. Şimdi ne diyorum? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 artı artı 1 bölü 2 çarpı 1 artı şuraya geldim. 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 4 artı 1 bölü 2 çarpı 4. İşte sana dikdörtgenlerin alanların toplamı oldu. Burası 1 bölü 8 artı burası 4 bölü 8 olsun. Burası 9 bölü 8 artı burası da 4 bölü 2. 8 olması için 4'e çarptım. 16 bölü 8 yaptı. Buradan da 5, 14, 30 bölü 8 yapmış oldu. 15 bölü 4, 5'ten biraz daha küçük bir değer gelmiş oldu. Sebebi şu. Buradaki kaçırdığımız dışarıda bakın. Şu eğrinin altında kalan alanla kaçırdığımız sarı bölgeler daha fazla. Burada daha az var. Ondan kaynaklı olarak daha küçük bir değere denk gelecek. Buna biz üst toplam diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buna üst toplam diyoruz. Şimdi alt toplamlarını hesaplayalım. Onu da şöyle yapalım bak. Alt toplam. Yine iki parça ayıralım. İki parça olsun. Bu sefer de eğrinin altında kalan bölgeyi yakalamam lazım. Bak şurada. Bu sefer de sadece şurası. Bak sadece şurası. O zaman burası alan olarak tabanı 1, yükseklik 1. 1 çarpı 1, 1 yaptı. Peki buradakine bakalım. Alt toplama. Alt toplama. Bak burada şurası var, şurası var, şurası var. Yani senin şurası, şurası ve şurası. Dolayısıyla hemen hesaplıyorum. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 artı 1 bölü 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 4, pardon 1, yanlış söyledim.
Artı 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 4 gelmiş oldu. Hesaplayalım bunu da. Bunu da hesaplayalım. O zaman 8, 1 bölü 8, 4 bölü 8, 5 bölü 8, 9 daha 5, 9 daha 14 bölü 8 yapmış oldu. Pardon, 5, 14 bölü 8 yaptı. 7 bölü 4 gibi bir şey geldi. Bu da bu şekilde. Tamam mı? Şimdi o zaman bak burası 1 iken alt toplamı bu sefer de 7 bölü 4 geldi. Birden büyüdü. Biraz evvelkine küçülmüştü. Burası büyüdü. O zaman ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Senin eğri altında kalan integral az önce ne demiştik? Eğri altında kalan integral alan demiştik. Alanın fonksiyonu bilmiyorsak biz, eğer 0'dan 2'ye kadar fx dx verilmişse bana, diyorum ki üst toplamla alt toplam arasında olmak zorunda. Yani 7 bölü 4 ile 15 bölü 4 arasında olmak zorundadır. Dediğimiz şey bu. Anlaştık mı? Burası benim için önemliydi. Ve ana fikir genelde burası oluyor. Haberiniz olsun.